Lağımcı Ocağı nedir? Adlarına neden lağımcı denir? Kim zamanında kullanılmaya başlandı? Hangi savaşlarda büyük katkı sağladı? Lağımcılar Osmanlı ordusunda Yeniçerilerin içinde bir ocaktır. Görevleri özellikle kale kuşatmalarında tünel kazarak sur duvarlarına ulaşmak, surları alttan havaya uçurmak veya kale içine kadar tünel kazarak kaleyi içten fethetmektir. Adlarına lağımcı denilme sebebi, bir rivayete göre lağımcılar toprak kazarak düşman surlarına saldırdıkları için lağım farelerine benzetildiği için bu ad ortaya çıkmıştır. Görsel temsilidir. Osmanlılarda lağımcı ocağının ilk defa ne zaman kurulduğu bilinmemektedir. Çelebi Mehmet ve ikinci. Murat dönemlerinde lağımcıların var olduğuna dair bilgiler bulunmaktadır. Lağımcıların ocak şeklinde teşkilatlandırılması, muhtemelen kuşatılması sırasında etkili rol oynadıkları İstanbul'un fethinden sonradır. üçüncü. Selim döneminde bin yedi yüz seksen dokuz ila bin sekiz yüz yedi Nizam-ı Cedid reformları çerçevesinde Lağımcı Ocağı'na da el atıldı. yirmi dokuz Eylül bin yedi yüz doksan ikide çıkarılan nizamnameye göre lağımcılar Humbaracı Ocağı'na ve bu ocağın nazırına bağlandı. Ateşli silahlarla yapılan savaşlarda da karşı sipere kadar tünel kazılıp bomba ile patlatılarak düşman askerine ve siperlerine zarar verilir. Lağım kazma günümüzde de kullanılır. Bu taktik sayesinde de Konstantiniye fethedilmiştir. Bunun yanında da Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos'u fethetmesinde büyük rol oynamıştır. Beğendiğinizi belli etmek için abone olun.